Gitme zamanını niye yazdın diye soruyorsun, neyi paylaştın, ne anlatıyorsun diye. Ben de ona kendi odamdan cevap vermek istedim. İçimden geldiği gibi cevap vermek istedim. Gitme zamanını yazmaya başladığımda benim de çok sıkıldığım bir dönemdi. Hayatımı sorguladığım. Bir tarafta günlük hayatın sıkıldığım artık yalanları, dolanlığı, etrafındaki yapmacık insanlar, tıka basa hayatımızı doldurduğumuz şeyler her neyse. Öte yanda içimizdekiler, insanın ötesi. Ve sonra şöyle bir noktaya geldim. Zahirle batın dedim. Bir tarafta görünen var. İnsan eliyle yaratılmış, kendimizin yarattığı bir dünya var. Diğer tarafta onun ötesi var. Ve sonunda gitme zamanında iki ayrı hikaye çıktı. Bir tarafta senin, çevrendekilerin, kendinden, ailenden insanları bulabileceğin bir hikaye. Ve hepimizin aslında kendi hayatından parçaları içinde bulunduran bir hikaye. Diğer taraftaysa, Batın bölümünde ise on sekiz aylık bir harman çıktı ortaya. O da şöyle. İnsanlığın başlangıcına, yani Sümer yazıtlarından başladım aslında. Ondan öncesine geldim, Sümer yazıtlarına geldim. Oradan semavi dinlere, semavi dinlerden ezoterizme, ezoterizmden felsefedeki farklı akımlara, batini tarikatlara, mesneviliğe ve uzun bir yolculuk oldu benim için. Çocukluğumdan beri yaptığım yolculuğun daha derin bir şekli oldu. Ama sadece kitaplarla ya da kaynaklarla yetinmedim. Bu farklı yaklaşımların temsilcileriyle bir araya geldim. Onlarla beraber yaşamaya çalıştım, paylaştım. Ve sonuçta hepsini harmanlayıp da Batın bölümünü yazdım ve iki ayrı hikayesi şunu yapmaya çalıştım. Gideceğiz ama gittiğimiz şey ne? Artık sahte olan, günlük hayatta hepimizin tıkandığı, sıkıştığımızı hissettiğimiz ve bize yetmeyen. Öleceğiz, bu boyutta bir tek bedenimiz var, bir tek ruhumuz var. Bir tek belki bu boyut için konuşuyorum, tek şansımız var. Ve onu anlamlandırmaya çalışırken kayboluyoruz. Ee, bir yandan sahteden gerçeğe geçiş benim için. Ve bu gitmek, hani uzaklara kaçmak, bir şeyleri bırakıp sorumlulukları terk etmek değil. İkisini birleştirebilmek, hatırlayabilmek unuttuğumuz bazı şeyleri. Ve sonunda ortaya çıkan şey felsefi bir roman oldu. Benim için de dönüşüm oldu. Ben de kendi hayatımda bu dörtlemeyle aslında ki bu ilk cilde kendi yaşamımı, kendi yolumu çizerken aynı şekilde kalıcı bir şey bırakmak istedim. Ben otuz yedi yaşındayım ve otuz yedi yıllık için diyorum ki bu bir benim için başyapıt diyorum bunun için. Ee, başyapıt dememin sebebi de şu. Kendim için bu. Benim için başyapıt diyorum. Ve öyle bir hale geldi ki şu kitabın kitap olmaktan benim çok daha farklı bir anlamı var. Satmış satmamış değil ama her okuyan için, her ulaşan için, her ulaştığı yürekte eğer bir ses buluyorsa bu benim için isyan ve duygusal bir hareket diyorum buna. Artık televizyonları açtığımızda, haberleri seyrettiğimizde dünyanın nasıl uçurumdan aşağı doğru koştuğunu, insanların nereye doğru artık kendini yok etmeye doğru gittiğini görüyorum ve her birimiz, senin de yüreğini çok iyi biliyorum. Senin de arabanda yalnız kaldığında, odanda olduğunda, kendinle konuştuğunda neler hissettiğini çok iyi biliyorum. Bir yandan da bu hepimizin sesi olması için benim yüreğimden ses bulan cümleler oldu. Ve cümleler artık sana emanet. Ee, benim için artık suni başarılar, Alkış, şaşa. Bunların gerçekten hiçbir önemi yok. İnandığım bir tek şey var. Son nefesi verirken geriye dönüp baktığımızda değecek bir hayat yaşamış olmak ve inan bana yaşayacağımız süre, yaşadığımız süre sahteyle, gerçek olmayanla, insan eliyle yaratılmış değerlerle harcanmayacak kadar değerli. Hayalim insanın insan olduğunu artık hatırlaması. Bu çok iddialı gelebilir. Ama o kadar çok sıkıldım ki artık insanların zengin, fakir, güzel, çirkin, ocu, bucu, şuna inanan, buna inanan, orada doğmuş, burada ne önemi var ki? Ve her birimiz sonuçta aslında huzurla, mutlulukla, kendimizi bilerek yaşamaya çalışıyoruz. Ve bunu edebiyatla felsefeyi birleştirip cümlelere taşımaya çalıştım. Ama aslında yaptığım şey yine bir kez daha seninle sohbet oldu. Yani yüreğimi boşaltmak oldu bir anlamda. Bir yol çizmeye çalışıyorum. Belki yıllar sonra, belki yüzyıllar sonra değerini bulur, anlaşılır, bilmiyorum. Sonuçta içinde yazdığım şeyler için, yazmamam için de birçok şey e, deneme oldu ama ben ses vereceğim dedim ve verdim. Çünkü kendime ihanet etmek istemiyorum. Ve yazarken de, paylaşırken de şu anda karşılıklı konuşuyorken neyi paylaşabiliyorsak onu paylaşmaya çalıştım. Bundan sonrası için artık dediğim gibi cümleler sana emanet ve senin yorumlarına bakacağım. Senden gelenleri okuyacağım. Sonraki ciltlerde mutlaka senden gelenleri dikkate alacağım ve belki de dördüncü ciltte dünyaya kalıcı, insanlığa kalıcı, bu bin yılın sonunda belki de nereye gideceğimizi ortaya koyan bir ütopya yaratmaya çalışıyorum. Artık dediğim gibi top sende. Sen yaz, paylaş. Ben her zaman burada olacağım ve kitaptan parçaları da okuyacağım zaman zaman. Odamda yazıldı. Odamda paylaşmak istedim seninle de. Gitme zamanı geldi. Sen de nereye kadar bir yalanı yaşayabilirsin? Hep birlikte neler paylaşıyorsak eğer, bu dünyada, fani olan da gerçekle sahte arasında gidip geliyoruz. Zahirle batın arasında. İnanıyorum ki kitabın kapağını kapadığında yüreğinde hissettiklerin benim hissettiklerime yakın şeyler olacak. Şimdilik hoşça kal.